Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etimek tatlısı tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tenceremin içerisine 1,5 su bardağı şekerimi koydum. 2,5 su bardağı suyumuzu da koyduktan sonra kaynamaya bırakacağız şerbetimizi. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başladık. Eriyene kadar karıştıralım. Fazla kaynatmayalım. Şöyle 3-4 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alacağız. Şerbetimiz fazla kaynamasına gerek yok. Koyu bir şerbet olmayacak. Şerbetimiz soğusun diye bir kaseye boşalttım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Videoda benim yaptığım gibi kenara kaldırdım. Tenceremi aldım tekrar ocağa. 125 gram margarin kullandım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. Yağım eridikten sonra tepeleme 7 yemek kaşığı un koydum. Nişasta kullanmadım. Çok güzel oluyor bu kremanın lezzeti. Un kokusu çıkana kadar kavuracağız. Fazla kavurmayacağız. Helva şeklinde kavurmayacağız. Kıvamını iyi tutturalım. Bu şekilde spatula ile karıştıra karıştıra unumuzu kavuralım. Bu şekilde olacak. Un kokusu çıktıktan sonra tamamdır. Açıklama kısmına da koyduğum malzemeleri yazacağım. 1 litre sütü kontrollü bir şekilde böyle çırpma teliyle karıştıra karıştıra koyalım. Topak topak olmasın. Birden dökmeyelim. Bu şekilde karıştıralım. Benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. 1 litre sütün tamamını koyuyorum. Bu kremayı pastalarda da kullanabilirsiniz. Kremalı tatlılarda kullanabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Lezzetli, kolay da basit bir tatlı krema. 2 parmak eksik şekerimiz, su bardağı ölçüm aynı. Yarım su bardağı değil de yarım su bardağından biraz fazla şeker koydum. Kremamı karıştıra karıştıra koyulana kadar karıştıralım. Etimeklerimi bu şekilde tepsime, büyük borcam tepsime sıraladım.
Paketin tamamını kullandım. Şerbeti üzerine hiçbir kuru yeri kalmayacak şekilde dökelim. Görüyorsunuz kremamız koyulaşmaya başladı. Göz göz olmaya başladığı zaman krema olmuş demektir. Ceyran gözü olduktan sonra krema olmuş demektir. Soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra bir paket vanilya koydum. Tabii ki de soğuduktan sonra koyacağız. Sıcak koymayacağız kesinlikle. Bir paket de krem şanti. Tamamen kremamız soğuması lazım. Çok buz gibi değil de ılık bir şekilde olursa yeterli olur. Bu şekilde çırpma teline öncelikle karıştıralım. Sonra blenderla karıştıracağız. Tozmasın diye. Bu şekilde çırpma teliyle karıştırdım. Sonra blenderla ipeksi bir kıvam alana kadar karıştıralım. Sonunda kremanın kıvamını göreceksiniz. Bu şekilde bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Dakika vermiyorum. Şu şekilde dakika herkesinki farklı olabilir. Görüyorsunuz. İpeksi bir kıvamı oldu. Kremamız tabii ki soğuk şu anda. Etimeklerin üzerine yaptığımız kremayı dökelim. Her tarafına eşit gelecek şekilde dökelim. Görüyorsunuz akışkan bir kıvamı var. Bu şekilde olması lazım. Böyle bir spatula ile düzleştirelim. Aynı benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Böyle düzleştirdikten sonra dolaba kaldıralım. Tabii ki soğuk şu anda tatlımız. Servis aşamasına geldik. O aşamaları, dilimleme aşamalarını gösteremedim. Görüyorsunuz duruşunu. Duruşu kadar bir o kadar da lezzetli. Çok da kolay, basit bir tatlı tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.